Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir konsept deneyeceğiz. Ne konsepti biliyor musun? Biliyor musunuz? Bugün Five Nights at Freddy's oyununu çark seçiyor. Böyle bir seri yapacağız. Hangi FNAF oyunu seçeceğiz? 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü, 5 mi, 6 mı yoksa UCN mi? Başlıyoruz. Bu çarkı çeviriyorum. Çıkan oyunu oynayacağız. Can ölene kadar. Öldükten sonra değiştireceğiz oyunu. 3. Tamam, FNAF 3 oynayacağız demek ki. Giriyoruz FNAF 3'e. 3'e girdik. Gece 5. Gece 5. Tabi bakalım ölene kadar. Allah.
Hello, hello.
Hey man, okay, I hope you're awesome.
This is just a reminder of company policy concerning the safe room. The safe room is reserved for equipment and or other property not being currently used and as a backup safety location for employees only.
Kaçıyor bu.
This is not a break room and should not be considered a place for employees to hide and or congregate.
Tamam. Ya adam konuşsun.
And under no circumstance should a customer ever be taken into this room and out of the main show area. Management has also been made aware that the Spring Bonnie animatronic has been noticeably moved. I'd like to remind employees that this costume is not safe to wear under any circumstance.
Korkmayın. Reboot'u al diyelim. Hepsini tamir edelim.
Thank you, and remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Şimdi tamir ediyoruz çünkü. Ya biraz bayağı bir uzun sürüyor ama.
Hi.
Şuradan havalandırmada mı? Havalandırmalara bakalım. Şuraya ses verdik. Şuradan Audi'yi çalıştıralım tekrar. Hadi bakalım. Ha ha ha. Devam. Tamam. Devam ediyoruz. Öldük. Springtrap'ın nereden geldiğini bilmiyorum. Herhalde havalandırmadan. 6 mı UCN mi? 6 mı UCN mi? 6 mı UCN? UCN. Ultimate Custom Night demek ki. Special Delivery'yi koymadım. Special Delivery'yi koymadım. Yani o FNAF R. Çünkü ben abi oyunda telefonum da açılmıyor oyun. Bir challenge yapak. 1. 1'de 1.
Şu Freddy'yi kapa. Bunların hepsini kapa. Ya dur, rastgele kapatayım gözlerimi. Şöyle. Ben hiçbir şeyi kapatmamış ki. He. Bir şeyleri kapadım. Direkt. Ama dur. Of, çok hazırsın şimdi. Chica, Foxy, Freddy. Sen. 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 Son bir hakkım var. De sen. Abi son bir hakkım. Son bir de sen. Yapacağız bir şeyler hadi. Ya bir şey olmasın hadi, ben gece geçmek istiyorum. Ben bu geceyi geçmek istiyorum. Başladı. Daha ilk Yerimden titredim. Ay, ah. Yerimden oynadım. Ne FNAF 3 mü? Hayır ya. Tekrar oynamam. Fotoğraf da koydum onun üstlerine. Hangi oyunu bilelim diye. Bazen yazılar çok ters görünüyor aklımda. 1 mi 2 mi 1 mi 2 mi 2. 2. Direkt. Tamam 2. Bu arada 2 de 6. gecede. Geçemedim ama. 6. geceyi deneyeceğim. Bakın 6. gece. Hadi bakalım. Bu ne lan?
Hello, hello.
Bu ne?
What on earth are you doing there? Didn't you get the memo?
Hello, hello.
The place is closed down, at least for a while. Someone used one of the suits. We had a spare in the back, a yellow one. Someone used it.
Now none of them are acting right. Listen, just finish your shift.
Ya da
It's safer than trying to leave in the middle of the night. We have one more event scheduled for tomorrow, a birthday. You'll be on day shift. Wear your uniform. Stay close to the animatronics and make sure they don't hurt anyone, okay? For now, just make it through the night.
Maske taktım.
When the place eventually opens again, I'll probably take a night shift myself.
Eski maskecilerden kim kaldı?
Okay, good night and good luck.
Ben maskeyi takamıyorum abi ya. Eski maskecilerden kim takabilirim? Eski maskecilerden kim kaldı be?
Hello.
Hop! Tamam, zaten maskeyi taktıktan sonra bir daha açılmıyor maske.
Hi.
Hop! Öldüm mü? Öldüm mü? Öldüysem evet de. Ölmedim. Hayır. Sana bayağı bir ışık tuttum. Ya Mangle mı geldi? Mangle gelmemiş. Daha gelmemiş. Daha gelmemiş, yok ya. Foxy git. Git bir. Var ya, Chica geldi. Açtım. Sen mi öldün? Bonnie öldürsün. Tamam. Tamam, çıktı. Çık. Çık. Son bir kere daha deneyeceğiz. Hadi güzel bir oyun gelsin. İki de güzeldi de. Bilerek attım. Ya FNAF 3 ne değerliymiş. <clears throat> Arkadaşlar bu arada bunu buraya farklı oyunları koymamı istiyorsunuz mesela. Fan oyunlarını koymamı istiyorsanız. Hayır, 4 gelmesin, 4 gelmesin, 4 gel.
Doğru gelsin adam.
<coughs> Ben niye 4 oynuyorum? Ya neyse, konsept böyle. Artık konseptimiz böyle.
Ben küllerim uyan.
Birisi atlarsa telefon düşecek arkadaşlar. O tıkır sesi ne?
Ya ben bu oyunu oynamak istiyorum. Aa dur. Şöyle bir şey yapabilirim. Çünkü eski jumpscare'ı biliyorum. Nasıl yapacağımı. Tororiye. İşte bu. Tamam. Tamam, bu da sayılır. Bana ne? Sayılır. Sayılır. Hadi son. Son lütfen. FNAF 5 ve FNAF 6 kaldı, bu kadar. Diğer oyunların hepsini oynadım. Bir de FNAF 1. 2 geldi. Yok 3. Abi bu oyun ne değerli. Değiştir. Hadi. Vallahi sileceğim. Yine 4 mü? Gerçekten 4 mü geldi yine? Lütfen. Bana bir FNAF 6 lazım. Hayır hayır hayır. UCN değil. UCN demedim. UCN demedim. UCN geldi ya. Tekrar. Hadi. FNAF 1 geldi. FNAF 1. Birden sonra zaten jumpscare atlarsa telefon düşme olasılığı %2. Gece bu arada 5'teyiz. Abi bir şey düşmüyor. Ya. Ben böyle konsepti başlatmamın sebebi sizi videosuz bırakmamak FNAF'la. Ama nedense konsept de hoşuma gitti. Five Nights at Freddy's oyunu. Hepsini oynuyorum yani. Hepsini çekmek varken niye böyle konsept? Belki bundan 3-4 bölüm çıkabilir ha. Çıkabilir yani. Ha konuşma. Şöyle konuş. T T T. Chica nerede? Chica geliyor. Ben çok hızlı oynuyorum. Aa, ta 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 ta. An ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ay kapıyı kapadım. Niye kapıyı kapadım? Aa Chica geri gitti.
Hadi. Chica'yı kendimi öldürteyim mi? Öldürtürüm. Hadi ya, birisi gelsin. Sahile gelmiyor. Abi kimse gelmiyor. Bu ne rahat gece. Şu kameralara bakıyorum. O saçma sapan. Freddy gitmiş. Hadi. Oy Bonnie. Video 10 dakika oldu mu bilmiyorum ama video 24 dakika olmasın. Oh yeah. Oh yeah. Hadi. Neredesin sen lan? Bu arada arkadaşlar FNAF VR'da oynayayım mı? Oynayabilirim. Kimse yok. Saat 3 olsun. Neyse tamam, biraz bekleyeyim. Eğer arkadaşlar bu gece geçerse oyun bitiyor ha. Söyleyeyim ama gece yani FNAF 2'nin de 6. gecesi gibi FNAF 1'in de 6. gecesi varsa yani çok kötü olur ya. Ya oyunu bitiremem. Yani bir oyunu bitiremem. Freddy nerede ha? Freddy.
Hadi. Kamera. Tamam, dur. Gelmiş. Tamam. Hadi. Neredesin? Bir kapıyı kapa. Kapa, ben bir tırstım. Hadi. Hadi hadi. Freddy tekrar geldi. Kapatalım. Hadi saat 5 olsun artık.
Please. Telefonu aşağı indir. Geriye koy. Tabii telefon oraya baksın. Jumpscare izlemeyin. Lütfen bunu yapmayın. Korkaksınız, yapmayın. Yapmayın. Elleri havaya kaldırın. Tam ben suçluyum. Hadi bakalım. Öldüm. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle konseptler istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Ve bye bye.